Merhaba Balık Burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar, Kasım iki bin yirmi ikinin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. sekiz Kasım'da hemen bir tutulma ile bu aya başlıyor olacağız. Boğa burcunun on altı derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Ve geçmişte otuz Nisan'da gerçekleşmiş olan tutulmanın tetikler nitelikte bir etkisini yine hissedeceğiz bu tutulma ile. O dönem yaşadığımız konular yine gündemimizde yer alabilir. O dönem başlattığımız şeyler bu dönem artık tamamlanıyor olabilir. Peki bunlar neler? Yakın çevre ilişkileriniz, komşular, kardeşler, akrabalar, kuzenler, buradaki ilişkilerle bağlantılı sekiz Kasım tutulmasıyla artık bir sonuca varılan, kafanızda meşguliyetlerin, kargaşanın ya da insanların iç yüzünü, niyetlerini fark etmek adına bir takım böyle net doneler göreceğiniz bir tutulmayı gösteriyor. Bu dönem bir seyahate çıkmak ya da seyahatle bağlantılı bir süreç artık neticeye kavuşuyor olabilir. Bir taşıt almak ya da elden çıkarmak adına bir etki verebilir. Bir eğitim programında iseniz, bir kursa yazıldınız, artık bu kursu tamamlıyor olabilirsiniz. Nisan döneminde başlatmış olduğunuz şeyler artık bir sonuca varıyor olacak. Bu dönem bir sınav ya da sınavla bağlantılı hani bir neticelenen durumu da yine tetikliyor. Bu, burası böyle zihindir. Zihninizdeki bir kargaşayı, zihninizdeki bir meşguliyeti, bu bir dedikodu olabilir, bu bir bilginin doğruluğunu teyitlemek adına bir araştırma olabilir. Şimdi burada e, özellikle hani ne olacak ise otuz Nisan'da bunun böyle tohumları ekilmiş zihninizde olabilir. Burada gerçekleşecek olan neticelenmeli durumun o dönemden bir yansımasını söylüyor ve sekiz Kasım'da artık bu böyle zihindeki kargaşa, meşguliyet net bir bilgiyle artık neticelenip rafa kaldırılacağını söyleyen böyle bir tutulma. Özellikle kardeşlerin hayatıyla ilgili böyle bir takım durumlar var ise bir iş arayışı olabilir, bir hayatıyla ilgili bir ciddi bir takım durumlar, bir karar aşamasında ise bu karar da veriliyor olabilir. Özellikle üçüncü ev karardır. Yani siz de bir karar veriyor olabilirsiniz. Ve bu verdiğiniz karar hani uzun uzadıya kafanızda meşguliyeti olan bir durumun kararı olabilir. Yani bu tutulma tek kelimeyle hayatınızla ilgili böyle bir karar aşamasında bir durumu tetikliyor. Derecesine baktığımızda Boğa burcunun on altı derecesinde gerçekleşiyor. Burada bir şeyler çok ani ilerliyor olabilir. İşin içerisinde biraz krizli durumlar ve krizli durumların akabinde bir karar verme, bir hani artık bir fikrimizi, düşüncemizi ortaya koymak adına bir beklenti olabilir karşı taraftan. Hani böyle bir durumu da tetikleyecek bir etkide. Burada biraz ruhsal bir çöküntü hissedebiliriz. Biraz depresyon tarzı zihin, bir kafa karışıklığı, fazla böyle bir baskı altında hissetmektir. Kişi biraz baskı altında hissediyor da olabilir. Hani üçüncü evdeki tutulma sizi biraz bu noktada etkileyecek olarak gözüküyor. Yolculuklara biraz daha dikkat etmekte fayda var diyorum. Hem Mars'ta retro, o nedenle burada taşıtlar, yolculuklar, arabanıza biraz dikkat edin derim.
yirmi dört Kasım'a geldiğimizde ise Yay burcunun bir derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Ancak öncesinde on altı on yedi Kasım'da buraya bir gezegen yığılımı olacak. Hem Merkür hem Venüs derken burada stalyumlu gelişen bir yeni ayı gösteriyor. Ve sizin kariyerle ilgili, iş hayatıyla bağlantılı yeni bir iş gündeminiz bir anda olabilir. Yeni bir işe başvurmak ya da yeni bir işe başlamak adına da bir etki verebilir. Uzun zamandır bir iş arıyorsanız artık hani bir işe başlıyor olabilirsiniz. Bu yeni ayla çok kolaylık içerikli olacaktır. Çok rahat bir şekilde hayatınıza gelecektir. Belki de çok efor sarf etmeden sahip olduğunuz yeni bir iş durumu olabilir. Bu aynı zamanda annenin hayatı ile ilgili böyle bir takım yeni durumları da gösteriyor. Annenin hayatında ne olabilir? Yeni bir sağlık, yeni bir tedavi süreci olabilir. Ya da örneğin emekliliğiyle bağlantılı bir süreçte ise emeklilikle bağlantılı bir takım yenilikler olabilir. Anne, annenin hayatı, otorite figürleri, böyle patron, müdür, burada çok fazla bunlarla interaktif süreçleriniz var ise burada yine yeni gelişmelere gebe ve işin içerisinde kolaylık barındıran, kolaylık içerikli bir yeni ay. Çok da olumlu gözüküyor bir derecedeki bu yeni ay. Sadece karşı evindeki Mars retroda olacak. Bu dönem biraz e, yapacağınız hamleleri biraz daha iyi tartıp düşünmekte fayda var diyor. Yine aynı gün yirmi dört Kasım'da büyük benefik şanslı gezegen Jüpiter düz seyre başlıyor olacak ve sizin burcunuzun tam yirmi dokuz derecesinde. Bu çok önemli. Ee, özellikle böyle hiçbir şey yaşamadım, bu Jüpiter'in bereketini görmedim diyorsanız işte şimdi görebilirsiniz. Zaten bundan sonra bir daha gelmeyecek Balık burcuna, on iki yıl sonra gelecek. Yani çok uzun bir zaman dilimi. yirmi dört Kasım ve sonrasında böyle bir şeyleri başlatmak, hayatınızla ilgili böyle şansı ve kısmeti hangi noktada ise onu tutup koparıp hayatınıza almak adına size biraz gayret, efor sarf edin derim. Çünkü birinci ev hayatın her noktasına bakar. Uğraşlarınızda böyle somut şeyler görmek istiyorsanız sizin de harekete geçmeniz gerektiğini unutmamanız gerekiyor. Bu dönem şifalanmak, bu dönem hayatınızla ilgili bir şeyleri düzene sokmak adına yine çok destekli. Hangi niyet ve amacın içerisindeyseniz bunun sizin menfaatinize daha hani hakkı, özellikle yirmi dokuz derece çok adalet, hak, bununla çok ilintili bir derece. Yani ilahi planla korunmak ya da hayatla ilgili size vaat edilen şeyler çok şans içerikli olabilir. Ya da tam aksine hayatınızdan alınan şeyler sizin menfaatinize de olabilir. Hani bu dönem yirmi dört Kasım ve sonrasında güzel etkiler son bir dokunuşunu size yapıyor olacak. Siz de muhakkak ki değerlendirin derim. Genel etkileriyle bu şekildeydi sizin için Kasım ayı. Ebced değer hesaplamalarında Ya Aziz esması çıkmış. doksan dört defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.